Emir hocam bak sen şu Allah'ın işindeki yeni bir challenge yapacağız.
Abla heh, yorucu bir şey olmasın.
Hiç yorucu bir şey değil.
Ya ben geçen yapamadım bunu da deneyelim.
Başlat. Emir ne yapıyorsun?
Kalkamıyorum. Böyle kalkmam gerekiyor değil mi? Burayı çok...
Aslında tam yatman gerekiyor ama oradan bile kalkamıyorsan...
Ben yatamıyorum ki böyle sana baksana göğsüm yerde değiyor. <laughs>
Yavrum. <laughs> Yüzüstü yatamıyor musun sen?
Yo. Yani yatarsam düz yatarım sadece. Böyle yatamam.
Tam düz yat.
Böyle ha. Normal bildiğin yatar gibi yatarım.
Ha yat, koy kafanı. Şimdi onu al arkana. Heh.
Abla sence ben kalkabilir miyim böyle?
Evet, şimdi kalk.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Emir hocam ikinci yapamayışım bu challenge'ları. Valla hoca olarak artık seni tanıtamayacağız.
Abla izleyin çekmedi. Beni kovun işte.
<laughs>
Aldı.
Evet, şimdi bacaklarından güç alarak kalkman gerekiyor. Heh, evet. Evet. Helal. Aferin kız sana. Şimdi kalk, komple kalkacaksın.
Bir şey de yapama ya.
Devam et. Aferin sana ya, işte bu. Helal, işte bu kadar. Komple ayağa kalkacaksın işte.
Yapabilirsin hocam. Ben yaptıysam sizin yapmanız lazım.
Yüzünü koyma, yüzüm acıyor hala.
Evet. Kalk. Helal. Şimdi doğrul. İşte bu.
Bence en iyisini o yaptı.
<laughs>
Tekrar diyor. Takla atayım mı?
Hayır.
Bunu mu kalk, böyle mi kalkacağım?
Evet.
Evet abi, öyle kalkacaksın.
Yok canım.
Yok canım.
Tamam. Deniyorum abi şu an.
Kafanla kalk, kafanla kalk. <laughs> Deniyor mu, uyuya mı kaldın? <laughs>
Ben taktiği yapacağım.
Evet, evet.
Onlar tek tek topladı. Ben ikisi beraber topladım hepsini.
Evet, evet, evet.
At abi götü geriye.
Çok az kalmıştı.
Zorla.
Yok olmuyor.
Kolları var ya, yok.
Ha kalktı ama.
Helal
Oha aşırı
Oha.
helal.
yaptı.
Oha.
Oo.
Yok artık.
En kolayı ne o yaptı?
Ama zorlanmadı.
Nigar üç buçuk saniyede yapar bunu.
Neyi ya? Dur bir dakika, kolunu nasıl
Eli.
Nigar abla o kadar bol geldi ki bu.
yaptı?
Nigar kalkarak tık diye kalkacak bak.
Solucan gibisin.
Hadi gel bakalım.
Hocam yapar mıyım? Siz söyleyin.
Yapamazsın abla.
Yaparsın Dicle.
Haydi bakalım.
Abla buna dikkat et.
At sağ bacağını içeri.
Başlayayım mı?
Başlıyor mu?
Başla. <laughs> Evet. Kimden başlayalım?
Olay ne?
Olay şu. Önce tamamen yüzüstü yatıyorsunuz. Sopayı arkadan geçiriyorsunuz. Ondan sonra da ayağa kalkmaya çalışıyorsunuz.
Onlar esnek yapabileceğimi bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum. Ama bu videonu paylaşır.
Denemeden bilinmez.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Beni yayınlama.
Kalkın dedim. Kalkan var mı?
Onur abi sen de sağlammış ha.
Onur biraz kıssana Emir.
Alırsanız gelin. Kalktım.
Evet.
Oh.
Tamam, deneyelim.
Ya.
Ters dönmüş kakalak gibi prensip olarak.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kızlar bunu rahat yapıyor. Erkek yapamaz.
Oo, kalkın mı?
Yan kalkarsın abla sen. Bak bizi çek, bizi öyle Aa, farklı bir kalktı.
Helal, bu, bunu hiç
Kalktın mı?
Yan kalktı.
görmemiştim. <laughs>
Ebe yan da kalkar hocam.
Çok enteresan bir şekilde kalktı.
Yat abla yüzüstü.
Nasıl kalktın yanlarına?
Evet.
Yan kalktı.
<laughs>
Ya.
Kaldır kaldır hafif.
Sağ lob sol lobdan daha güçlüyse demek ki. <laughs>
Yarı kuru Az kuru.
Kalkın.
Kalkar kalkar.
Ya.
Kalkar.
Aynı kalktı.
O da yan kalktı.
Başka türlü kalk.
<laughs> Tam kalk.
Daha mı kolay acaba böyle?
Tam kalk.
Tamam kalkarım ya.
Neden? Onlar öyle kalktı.
Tamam ya.
Ama yan dönmeden mümkün değil ya.
Yani böyle kalkan görmedim arkadaşlar. <laughs>
Ben de öyle kalkacağım ama.
Abi siz nasıl, ne yapıyorsunuz böyle ya?
Hayır hayır, dene kız dene.
Bak bak bak.
Tamam, ben değişiklik yapayım o zaman.
Çok değişik oldu. Gerçekten yüz kalktın da ben seni yere böyle şimdi bak şöyle oldu.
Kalktım mı? Kalktım.
Evet. <laughs>
Yerine aldım.
Hadi kapanışı yapalım seninle.
Tamam, yapalım. Yine Orta Dünya'dan gelsin mi?
Gelsin. <laughs>
Tamam.
Bisiklet, eliptik bisiklet.
Frodo çok yakın arkadaşı Sam'le ayrı düşmüş ve Karadeniz'e yerleşmiş.
Eliptik bisiklet.
Çok özlediğini bildiren bir şarkı söylemiş. Ne söylemiş?
Frodo Karadeniz'e yerleşmiş ve şarkı söylemiş. Ne söylemiş?
Hop tek hop tek oynayalım.
Ben Sam'i sevdiğimi de dünyalara bildirdim.
Ya.
<laughs>
Evet. Teşekkürler.
Bir, bu iğrenç esprimle sonuna kadar.